Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün gazeteci Erdal Sağlam bizlerle, kendisiyle ekonomideki son tartışmaları, ekonomi kulislerinde konuşulan gelişmeleri değerlendireceğiz. Erdal Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, kolay gelsin. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Erdal Bey, öncelikle şunu sormak istiyorum size. Son günlerde özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ekonomiye dair verilen bazı mesajlar oldu. Bu hem I M F'den alınan borcu da kapsayan hem de bizim son yıllarda takip ettiğimiz ekonomik verilere ilişkin tespitler de barındırıyor. Ben bunları sormak istiyorum öncelikle size ve I M F ile başlayalım istiyorum. altı nokta dört milyar dolarlık bir tutardan bahsediliyor.
Hı hı.
Türkiye tarafı bunu nasıl yorumluyor? Peki gerçekte nedir? Size bırakmak istiyorum sözü.
Ya olumlu yorumladı tabii. Daha öncesinde tartışmalar vardı. Ee, zaten iki üç aydır belli biliyorsun bu özel çekme hakkının verileceği. Ee, bu konuda acaba e, Cumhurbaşkanı bunu kabul eder mi etmez mi? Daha önceki söylemleri belli. E, I M F karşıtlığı belli. E, bunu kabul eder mi etmez mi? Yani o kadar zor durumdayız ki kabul etmemesine imkan yok böyle bir şeyi. E, dolayısıyla kabul etti ama adını söylemeden e, rezervlerdeki artışı e, işte devam eden işlemler falan gibi ibarelerle artışa geçti dedi. Sonra e, tabii ki I M F'e siz karşısınız, buradan bunu aldınız diye yayınlar başlayınca hazine e, müsteşarlığına e, açıklama yaptırdılar. Yani bu biz bir anlaşma yapmadık I M F'le, efendim bir e, program söz konusu değil, bizim iste, istememiz söz konusu değil, bütün ülkelere, üye ülkelere veriyorlardı e, bu imkanı, bize de verdiler gibi bir şey. E, yani tartışmalar biliniyor zaten. Bu brüt rezervler ekleniyor. Net rezervlerde bir değişiklik yapmıyor. E, baktığınız zaman normal swap'tan daha kullanışlı bir şey. E, çünkü istediğiniz zaman döviz müdahalesi için bu imkanı kullanabiliyorsunuz. Ama bir şekilde e, I M F'ten borç almış oluyorsunuz kullanmaya başladığınızda. Çünkü bir kredi gibi bunun faizini ödüyorsunuz. E, açık bir çek gibi ama kullanmaya başladığınızda e, faiz ödüyorsunuz. E, bütün bunlar bir I M F karşıtlığı, hem I M F karşıtlığı hem I M F imkanından yararlanma çelişkisi e, kafaları karıştırmış gibi görünüyor ama çok açık zaten. Daha önce de olmuştu daha küçük bir rakamla bu özel çekme hakkı. E, Türkiye'nin bu dönemde özellikle döviz rezervlerini erittiği dönemde e, böyle bir şeye ihtiyacı vardı. E, bütün ülkelere gitti gerçi e, ve daha çok da gelişmiş ülkelere gitti bu imkan. E, O, orası adil mi değil mi ayrı tartışma konusu. Ama Türkiye bundan e, yani zor zamanında bir şey gibi bir imkan olarak ister istemez kullandı tabii, ne kadar karşı çıksa da bir Cumhurbaşkanı.
Peki Erdal Bey, şunu da sormak istiyorum. Rezervlerden söz ettiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan rezervlere ilişkin de mesajlarda bulundu, sizin de belirttiğiniz gibi. Ben eski tartışmalara dönmek istemiyorum ancak e, gelinen noktada brüt rezervlerin bir miktar artmakta olduğunu gördük. Ancak net rezervler, swap hariç net rezervler ne durumda? Bir toparlanma söz konusu mu?
E, çok az bir toparlanma söz konusu. E, bir ara elli milyar dolara, eksi elli milyar dolara kadar çıkmıştı. Şu anda eksi kırk üç milyar dolar düzeyinde e, benim en son baktığımda. E, Profesör Hakan Kara'nın bir şeyi var. E, dört sene önce e, artı otuz milyar dolardı e, net rezervler, kullanabileceğimiz rezervler. Şimdi eksi kırk üç civarında. Biz bu hızla rezerv biriktirmeye devam edersek beş yılda biriktirebiliriz diyor. Öyle bir hesap yapmış. Yani son birkaç aydır artış var ama tabii ki yeterli değil ve o kadar büyük bir kayıp yaşandı ki yanlış politikalarla. Bunun e, bir aksilik çıkmazsa, yeniden kullanılmaya kalkışmazsa bu hızla e, şeyi eski eskiye dönüş çok daha e, uzun sürecek, yani dört beş yıl. O da kazasız belasız normal bir seyir olursa.
Erdal Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, paylaşımına, özellikle nereden nereye geldik paylaşımına geri dönecek olursak, siz de yazınızda belirttiniz, özellikle büyüme performansı üzerinde durduğunuzu gördüm. Orada geçmişteki büyüme performansına göre e, A K P'nin iktidar olduğu yıllarda ekonomik büyüme performansının nedenle güçlü olduğu belirtiliyor. Bunu öncelikle sormak istiyorum. Gerçekten böyle midir ve burada verilmek istenen mesaj, yaratılmak istenen algı nedir? Nasıl okuyorsunuz?
Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın büyümeyle ilgili bir takıntısı var biliyorsun. Bir faizlerle ilgili takıntısı var. Bir de büyümeyle ilgili takıntısı var. Ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun yüksek büyüme istiyor. Ee, ama bu e, daha önce iktidar olduktan sonraki o küresel şartların ve yabancı sermayenin yoğun olarak geldiği, Türkiye hikayesinin yaşandığı o yedi sekiz yıldan farklı bir büyüme. O dönemlerde de bir yüksek büyüme olmuştu. Ama e, yabancı sermaye gelmişti. Türkiye'ye çok büyük ilgi vardı, sıcak para girişi vardı. Her türlü imkan vardı ve küresel şartlarda çok uygundu öyle bir şeye. Türkiye'de bir program oynuyor, hala uygulamaya devam ediyordu. iki bin yedi yılına kadar uyguladı o I M F programını ve o bir disiplin, bir çıpa sağlıyordu. Avrupa Birliği hedefi vardı biliyorsun, e, çok yoğun olarak e, tam üyelik müzakereleri yapılmaya başlanmıştı. Onun da artı bir şey vardı. Ama o dönemle şimdikinin hiçbir farkı yok. Yani şimdiki yüksek büyümeler e, kaliteli ve dengeli dağılan bir büyüme değil. Yani e, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan e, ne, ne diyordu? Geçen e, Kocaeli'nde sanıyorum iş adamlarına konuşurken büyüme sadece rakamlardan ibaret değil. Bunu biliyoruz. Yani e, Lütfi Elvan bunun farkında. Büyümenin e, iyi gittiğinin, hatta fazla iyi gittiğinin, yani yüzde sekiz gibi tahminler olmaya başladı yıllık. Ben Ankara ile konuşmalarımda yüzde dokuzu geçecek deniyor. Yüzde on, on diyen var yıllık büyüme için. Ve bu mesela Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ı korkutmaya başladı. Çünkü e, biliyorsun I M F'de diğer uluslararası kurumlar da e, büyüme hedefini yükseltiyorlar. Yüzde yediye çıkaran oldu, yedi buçuğa çıkaran oldu. Ama her bu seneyi revize ettiklerinde iki bin yirmi ikiden de indirim yapıyorlar. Çünkü ekonominin kapasitesi belli. Bu sene siz e, kapasitenizin üstünde büyürseniz mecburen dengeleri e, ya bozmamak için önümüzdeki yıl bu büyümenin küçülmesi lazım. Çünkü baz etkisi oluyor. Yani siz yüzde sekiz büyümüşsünüz. Bu bazın üzerine iki bin yirmi iki yılında yüzde sekiz büyümeniz imkansız. Ama hiç kimse şunu da şundan korkuyor ekonomi yönetici. Ya Sayın Cumhurbaşkanı bu sene yüzde sekiz büyüdük, seneye bunu da aşacağız diyebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bir o büyüme hırsı e, herkesi tedirgin eden bir durumda. Bence e, Lütfi Elvan'ı da çok tedirgin ediyor. E, kendisine de söyleniyordur bu yüzde sekiz ona gidebilir diye. O yüzden son dönem arayışları başladı. Bu söylediği şey de neredeydik, nereye geldik de e, büyüme e, iyi gittikçe bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın dili açılmaya başladı, ekonomi konuşmaya başladı. Çünkü kur son iki üç aydır stabil gidiyor sayılır, fazla artmıyor. Bunun üstüne yüksek büyüme geliyor. Bir de cari açık da e, eskisi kadar yüksek büyüdüğümüz dönemlerdeki kadar e, cari açık da artmıyor. Yani e, fazla vereceğiz diyorlar ama sanmıyorum. Yani e, bakan da zaten milli gelirin yüzde üçü gibi olacak diye e, bir şey tahmin verdi. E, ama buna rağmen hem de yüksek büyüyoruz deyip ben geçen sene ne yaptı? Bir Çin büyüdük dedi artı bir de biz büyüdük dedi.
Ee, onun için son dönemde o krediler arttırıldı, <laughs> bütün ekonomik dengeler bozuldu. Şimdi bu senede yüzde sekiz büyüyor bu, bunları yapmadan. Ama seneye iki bin yirmi iki belki de seçim yılı olacak. Bilmiyoruz. iki bin yirmi iki, en geç iki bin yirmi üçte seçim. E böyle bir şeye giderken Sayın Cumhurbaşkanı bu sene yüzde sekiz büyüdük, bunun üstüne de büyüyeceğiz diyecek. O zaman devrelerin yanmaması mümkün değil. Yani bütün şeyler, dengeler gidecek. Çünkü biliyoruz ki dışarıdan kaynak girişinin az olacağı yine yeni bir dönem başlıyor. Yani Jackson Hole toplantısından çıkan tahvil alım programının hemen e, azaltılmaya başlaması. Analistleri dinliyorum. En geç iki bin yirmi ikinin e, ilk yarısında bütün o yüz yirmi milyar doların e, geri çekilmesi söz konusu. Şimdi tepki vermedi belki piyasalar ama bu program başladığında Eylül ayı toplantısında belki e, azaltma programı açıklanacak. Azaltmalar başladığında e, tepki vermeye başlayacak. Yani Türkiye için önümüzdeki dönemin zor olacağı belli. E, böyle bir dönemde bir de yüzde sekiz bu sene büyüdük, üstüne bir de yüzde sekiz büyüyelim derse Sayın Cumhurbaşkanı ne yapacaklarını şaşıracaklar. Yani enflasyonu da tutmaları mümkün değil. Cari açığı da tutmaları mümkün değil. Kuru da tutmaları mümkün değil. iki bin yirmi ikiden çok korkmaya başladılar gördüğüm kadarıyla. Bu yılki performans e, bence ekonomi yöneticilerinin beklediğinden iyi bir performans oldu. Çünkü küresel şartlar ve ihracat, sanayinin durumu bence hükümetin en büyük e, elverişli koşulu yaratmasının sebebi e, o kadar can pahasına kapatmaları yapmamış olması. Yani sanayiyi durdurmadılar. Sanayiyi durdurmadılar. E, yürürken, o bu yolda yürürken Avrupa'dan özellikle açılmaya başlar başlamaz Türkiye'den talep çok fazla arttı. Yani o tedarik zincirleri değişecek dediğimiz şey e, bu yıl için gördük. Ve e, sanayicilerin de hiç beklemediği kadar iyi bir yıl oldu. İhracatçıların iyi bir yılı oldu. Yani ihracat için zaten altın bir yıl, çünkü hem kurlar yüksek hem Avrupa'dan e, kısa e, daha yakın yerlerden talep bize kaydı. Bu oralarda çok büyük ivme oldu. Bu da beklenmedik yüksek büyümeyi beraberinde getirdi. Ama enflasyon artmaya devam ediyor. Yani bütün bunları yaparken Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu sefer faiz takıntısı devreye girer de işte enflasyon düşmeden faiz indirimine başlarsa diye de bir kaygı var.
İşte büyümeyi frenlemeye karşı çıkarsa diye bir kaygı var. E, bütün bunlar ekonomi için önümüzdeki dönemi riskini büyüten unsurlar. Ki bunların içinde hiç şeyi saymıyoruz farkındaysan. Yani Halkbank davası, S dört yüz yaptırımları, e, belki kara parayla ilgili gelebilecek davalar, bütün bunları da bahsetmiyoruz yani. Onlarsız bile oradan e, önemli şeyler, e, darbeler gelmemiş olsa bile e, çok zor bir dönem. Ama Sayın Cumhurbaşkanı için yüksek büyüme yetiyor. Kurlar da hele dengedeyken yüksek büyüme yetiyor. O yüzden e, bunu kullanmak için e, yeniden ekonomi konuşmaya başladı. Epeyden beri Ankara'da ekonomi konusunda moraller bozuktu. Bu son e, gelişmeler, son iki üç aylık gelişmeler e, biraz e, şeye, ekonomiyi artık anlatalım dedirtti anladığım kadarıyla.
Peki yüksek büyüme yaşandığını görüyoruz. Peki bu büyüme karşı tarafta toplum nezdinde moralleri düzeltiyor mu? Güven açısından bir gelişme görüyor musunuz? Ve aynı şekilde Merkez Bankası politikaları açısından da sormak istiyorum. Çünkü işaret ettiğiniz gibi önümüzdeki sonbahar aylarında e, her zaman Merkez Bankası etrafında bir riskten söz ediliyor.
Evet. E, ediliyor. En büyük risk bence e, Eylül ayında faiz indirmesi. Yani şimdi e, önümüzdeki hafta Cuma günü sanıyorum enflasyon açıklaması olur. Şimdi otomobilde vergi e, matrahıyla oynayarak fiyatları biraz düşürdüler. Ama bu e, yıllık artışların daha yükselmesine engel olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. E, bir kere bir de düşmüş olursa bu sefer kalem oyunlarıyla mı düştü tartışması başlayacak. Çünkü e, bir güvensizlik, e, çok büyük bir güvensizlik hakim öyle bir şeyde. E, şimdi normal olarak şey olsa bile adını söyle, e, enflasyon artmamış olsa dahi e, o, o, o noktada e, ne olacak? Faiz inecek mi inmeyecek mi bu sefer o tartışma başlayacak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın istediği biliniyor. Piyasada e, yani ben hiç, hiç ummadığım biçimde buna rağmen faiz indirimi olur diyenler de var. Eylül'de olmasa bile Ekim'de olur diyorlar. Halbuki Eylül-Ekim ayları hala yıllık enflasyonun e, düşse bile çok düşmeyeceği aylar. Yani Kasım-Aralık'da anca e, enflasyonda bir düşüş görülebilir. O da bir kaza olmazsa yine. E, bütün bunlara rağmen Kasım'dan önce faiz indirimi yapılırsa e, bu sefer yeniden ortalık karışacak.
Yani yüzde on dokuz hem reel faiz vereceğim diyor Merkez Bankası ısrar ediyor. Hem e, politika faizi ve enflasyon yüzde on dokuz iken indirime başlayacak. Yani bu e, piyasanın tepki vereceği bir şey olur. E, o zaman da şu son iki üç aydır e, görece istikrarlı giden kurlar yeniden artmaya başlayacak. E, böyle olunca bu yeniden enflasyonu beslemeye başlayacak. Yani görece bir istikrar var. Şimdi baktığın zaman halka bunun çok yansımadığını görüyoruz. Yani fiyatlar konusunda bir kere çok büyük güvensizlik var. Yani insanların çarşı pazarda karşılaştığı fiyat artışları TÜİK'in açıkladıklarının çok üstünde. Bir kere buradan bir güvensizlik var. Hem e, insanların e, tabii ki tüketim e, paketleri değişik. Ona göre e, özellikle dar ve sabit gelirli çok daha ağır hissediyor. Gıda fiyatlarındaki artışla, e, diğer e, elektrik, gaz artışlarıyla falan çok daha fazla şey yapıyor. E, bütün bunlar bir karmaşa koyuyor ortaya. Mesela Temmuz'da tüketicinin ileriye dönük ende şeyleri, güveni e, daha artış gibiydi. İşte tatil ayıydı filan. Ama Ağustos'ta bakıyorsunuz sanayinin güveni artıyor. Ama tüketicinin güveni e, özellikle önümüzdeki üç ay e, işte beyaz eşya, konut alımı bilmem ne gibi baktığın zaman, tüketim eğilimi olarak baktığında bu sefer gerilemeye başlıyor. Şimdi bütün bunlar kurlar, e, kurlar çünkü tüketicinin güveninde çok önemli bir faktör. Kurlardaki artış hızı kesildiği zaman, görece bir istikrar sağlandığı zaman bunun tüketiciye yansıması olumlu oluyor. Özellikle de dolar kuruna bakılıyor tabii. E, böyle bir şeyde yeniden kurlar artmaya başlarsa, Cumhurbaşkanı'nın faiz baskısı nedeniyle artarsa, kurlar artmaya başlarsa bu e, güvenler daha da e, zedelenmeye başlayacak. Ama sanayici açısından baktığında, ihracatçı açısından baktığında olumlu. O da büyümenin e, sadece buralara yansıdığını gösteriyor. Mesela turizmde e, İngiltere beklenen şeyi kırmızı listeden çıkarmayı yapmadı. Üstüne Fransa eklendi. Belki e, salgın nedeniyle önümüzdeki dönem başka şeyler eklenecek. Turizmde bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Yani Temmuz sonunda on milyonluk bir turist girişi var. Halbuki yıllık e, hedef yüz yirmi milyon. E, bu gidişle şimdiden konuşmaya başladılar. Yani on iki on üç olursak iyi bu şey e, kısıtlamalar sürerse diye. E, sadece sanayici ve ihracatçının, e, o da belirli sanayiler.
Yani pandemiden, e, pandemi nedeniyle talebin arttığı sanayilerde işler çok iyi. E, işte ihracat da çok, çok iyi. Diğer alanlara bu büyüme e, sirayet etmiş değil. Özellikle dar ve sabit gelirli açısından e, sirayet etmiş değil. Bu da toplumsal huzursuzluğu, hadi yüksek büyüdük e, şeyinin vereceği morali geniş toplum kesimlerine e, sirayet etmesine neden etmemesine neden oluyor. Yani insanlar kendi bu büyümeyi hissetmiyorlar. Geçen gün Ankara Sanayi Odası Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Dünya Gazetesi'nde sanıyorum. Yani bu büyüme refah getirmiyor diyor. Ee, çok açıkça ki oda başkanları biliyorsun çok böyle şey konuşmazlar, eleştirel özellikle son dönemde konuşmazlar. E, bunu bile bir oda başkanı söylüyorsa çok açık biçimde e, odalarda, KOBİ'lerde farklı gelişmeler var. Özellikle hizmetler sektöründe son birkaç aydır e, şey olumlu gitse de bütün bu bir buçuk yılın zararını kapatacak biçimde değil doğal olarak. Bir de pandemi artarsa o zaman yeniden e, kapanma şeyi falan girerse devreye çok olacağını sanmıyorum ama o zaman iyice e, bozulacak orada. Yani büyüme yüksek ama dengeli e, ve e, tabana yayılan bir büyüme değil ve halk da bunu bu, bu şekilde gördüğünü sanıyorum.
Erdal Bey, son olarak şunu sormak istiyorum. Siz e, biraz değindiniz az önce ancak bu konuştuğumuz ekonomideki gelişmeler, ortaya çıkan bu riskler veya büyümenin kalitesinde yaşanan sıkıntılar hep e, içerideki tartışmalar, içerideki dinamikler üzerinden biraz konuşuyoruz. Ancak özellikle sonbaharla beraber küresel boyutta karşı karşıya kalabileceğimiz birçok risk var. Piyasalar nezdinde bunlar fiyatlanıyor mu? Nasıl bekliyoruz? Nasıl hazırlanıyoruz bu risklere?
E, piyasalarda fiyatlanmıyor. Yani bu çok açıkça görüyoruz. E, baktığın zaman piyasalar çok daha kısa dönemli bakıyor. Kendi yapısı gereği yani kar maksimizasyonu için böyle bakmak zorunda.
Hı hı.
O yüzden de baktıkları e, hala iyimser olmaya çalışıyorlar. E, mesela önümüzdeki hafta tepkileri göreceğiz. Ama şimdi şu anda işte e, alım programının azaltılması başlıyor demesine rağmen Powell çok fazla bir tepki görülmedi. Belki bu program açıklandığında ya da e, işte alım programı azaltılmaya fiilen başladığında bu tepki görülecek. Dışarıda böyle bir şey var. İçeride ise yüksek büyüme biraz e, piyasanın da moralini arttırdı. Özellikle hisse senedi piyasalarında e, bir şey var. E, geçen hafta e, böyle bir güvercin bir tutum vardı F E D'den. O yüzden hisse senedine de tahvile de bir küçük de olsa bir yabancı sermaye girişi oldu. E, bütün bunlar e, Önümüzdeki mümkün olduğunca bu yumuşak havadan faydalanalım diye bakıyor piyasa. Ama önümüzdeki döneme ilişkin olarak riskleri hiçbir şekilde e, fiyatlara yansıtmış değil. Hem küresel e, finansta olabilecek, oradan gelecek riskleri hem de Türkiye'ye özgü riskleri de fiyatlara katmış değil. İçeride diplomasiyle ilgili, dış politikayla ilgili bir sürü sıkıntı var. E, bütün bunlar hala önümüzde duruyor. Takvim sıkıştı. Yani e, Amerika ile Avrupa ile Eylül ayında yeniden bir gözden geçirmeler olacak bütün işlemlerde. Mesela piyasada şu vardı. Ya Afganistan'da Türkiye kalırsa Amerika ile ilişkilerini düzeltir ve işte oradaki tehlike, oradan mahkemelerden, yaptırımlardan gelecek tehlike gelmeyebilir gibi bir şey vardı. Bunlar mesela Afganistan'dan da çekilmemize rağmen bunlar da piyasa tarafından konuşulmuyor. Risk olarak e, gündemde tutulmuyor. Bence takvim sıkışana kadar böyle gitmeye devam edecekler. Eylül ortasına kadar ben gidebileceklerini düşünüyorum piyasadaki bu mutedil havanın. E, ama ondan sonra e, riskler tek tek önümüze çıktığında bu sefer tek tek alınmaya başlayacak. Ben o yüzden Kasım-Aralık aylarının kurlarda artış, hızlı artış yeniden başlayabilir şeyiyle Kasım-Aralık'ta da çok fazla enflasyon düşüşü olmayabileceğini e, düşünenlerdenim. Yani orada da bir risk olduğunu düşünenlerdenim açıkçası.
Kur kaynaklı olarak fiyatlar yine artmaya başlar diyorsunuz.
Yani kur, kur artmaya başladığında, hızlı artmaya başladığında fiyatlara hemen yansıyor. Zaten tüketici fiyatlarıyla e, üretici fiyatları arasındaki makas hala çok yüksek. E, bir kur artışı olduğu zaman buradaki şeyi eğer taleple devam ediyorsa, e, ki devam ediyor şu anda, kısılabilmiş değil, yani sıkı para politikası falan uygulanmıyor. E, o talebi de kısmadığın sürece o makası daraltmak için e, özellikle tüketici fiyatlarındaki artışın kuru da bahane ederek artabileceği düşünülüyor. E, bütçede e, biliyorsun açık artmaya başladı. Gerçi Bakan Elvan bu geçici diyor ama e, öyle olunca bu Eşel Mobil'le yüz milyar doları biliyorsun açıklama yaptı. yüz milyar dolar T L'lik vergi fedakarlığı yaptık Eşel Mobil ve diğer alanlarda diye. E, şimdi bütçe imkansız hale gelirse fiyatlara, akaryakıt fiyatlarına da yansımak zorunda. E biliyorsun elektrik, gaz, özellikle hidroelektrikler e, artık çalışamıyor kuraklık nedeniyle. E, daha çok doğal gaza dayalı bir elektrik üretimi var. E, dağıtımcılar yüzde on beş zam istemeye başladılar. Bunu da yansıtacak mı, yansıtmayacak mı? Yansıtırsa son Kasım Aralık'a bunlar büyük ölçüde gelebilir yine. Yani e, özet olarak baktığın zaman Türkiye e, aşırı büyüme hırsı e, ve yanlış e, para politikaları nedeniyle, yani Merkez Bankası yeterince sıkı para politikası uygulamıyor. Bu kesin. E, enflasyonla mücadelede samimi görünmüyor. Artı Merkez Bankası bağımsız değil. O yüzden siyasetçinin etkisiyle davranıyor. Yani sıkı para politikası uygulayacağınız yere siz gevşek bırakmaya devam ediyorsunuz. Yüksek büyüme olsun diye. Bunun bir sürü makro dengeler üzerinde şeyi, tahribatı meydana çıkıyor. Ondan sonra da e, Sayın Elvan gibi, Bakan Elvan gibi e, o da biliyor sıkı para uygulanmadığını, politikası uygulanmadığını çok açıkça görüyor. Mesajların içeriğine bakarsak görüyoruz bunu. E, bu sıkı para o, uygulanmayışının sakıncalarını makro ihtiyati tedbir adını verdikleri, işte kredi vadelerini kısaltalım, efendim zorunlu karşılıklarla oynayalım, bilmem ne gibi yan yollarla bu şeyleri, çıkan problemleri azaltmaya çalışıyorlar. Ama sıkı para politikası uygulanmadığı sürece, enflasyon düşürülmediği sürece, bir de yüksek büyüme hırsı bununla birlikte devam ederse bunlar kaçınılmaz. Yani bu seneyi atlatabiliriz ama önümüzdeki sene önümüze gelecek bunlar. Yani bundan kaçış yok. Ancak öteleye öteleye gidiyoruz hala.
Çok teşekkür ederim Erdal Bey. Gerek ekonomi gerek siyaset cephesinde hareketli günler, aylar bizi bekliyor gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Aynen çok yoğun. Özellikle Eylül'ün sonundan itibaren ben yoğun bir dönem olacağını düşünüyorum. Özellikle dış politika açısından da hiç ummadığımız kadar sert şeyler, kararlarla bile karşılaşabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun size de.